Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte boyner güvenilir mi sorusuna bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte yanıt verip bu soruya cevap vermeye çalışacağız. Boyner tabii ki son derece güvenilir bir firmadır. Boyner'in mağazaları da bulunuyor. İnternetten satışı da var bildiğiniz gibi. Boyner'den gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Boyner son derece güvenilir bir mağazadır, markadır. Boyner'in isterseniz biliyorsunuz YKM mağazalarından, isterseniz boyner.com'dan alışverişinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani dediğimiz gibi boyner son derece güvenilir bir firmadır. Buradan istediğiniz gibi alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Farklı kategoriler bulunuyor. Kadın, erkek, çocuk, spor, ayakkabı, çanta, kozmetik, ev yaşam, saat, aksesuar, outlet, hediye gibi kategoriler var. Bu kategorilerden istediğiniz ürünleri sipariş edebilir. İster adresinize gelmesini sağlayabilir, isterseniz gel al sayesinde, yani tıkla gel sayesinde boyner YKM mağazalarından da ürünlerinizi alabilirsiniz. İnternet üzerinden sipariş etmiş olduğunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.